Merhaba arkadaşlar, MKÇ ile Evdeki Sen'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber elmalı kafes kurabiye yapacağız. Malzemelerimiz yarım paket margarin, yarım çay bardağı yoğurt, çeyrek çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı nişasta, 3 yemek kaşığı pudra şekeri, yarım paket kabartma tozu, 1 paket vanilya. İç harcımız için 2 tane elma ben rendeledim, hazırladım. Yarım çay bardağı cevizimiz var. 1 tatlı kaşığı da tarçınımız var. Öncelikle iç harcımızı hazırlayalım. Tavamızı ocağa aldık. İçerisine rendelediğimiz elmalarımızı koyuyoruz. Elmalar suyunu çekinceye kadar hafif kavuracağız. Elmalarımızı biraz kavurduk. Malzeme listesini verirken şekeri söylemeyi unutmuşum. Yarım çay bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. İkisini birlikte güzelce kavuruyoruz. Evet, harcımız biraz kavruldu. İçerisine tarçınımızı, cevizimizi ilave edip karıştırıp altını kapatabiliriz. Evet, kurabiyemizin hamuru için tüm malzemelerimizi kabımızın içerisine alıyoruz. Azar azar un ilave ederek hamurumuzu yoğuruyoruz. Margarinimizi, yoğurdumuzu, sıvı yağımızı attık. Nişastamızı ilave ediyoruz. Kabartma tozu, vanilya ve pudra şekeri. Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Tezgahımızın üzerine aldık. Şimdi iki eşit parçaya bölüyoruz. Hamurumuzu bir merdane ya da oklava yardımıyla ince bir şekilde açalım. Hamurumuzu şu şekilde açtık. Bir bardak yardımıyla yuvarlaklar keseceğiz. <clears throat> Hamurlarımızı şu şekilde yaptık arkadaşlar. Şimdi diğer bezemizi de açalım. Hamurlarımızı yaptık. Bir kaşık yardımıyla yaptığımız iç harcımızdan koyuyoruz. Şöyle her yerine. Evet, diğer yuvarlaklarımızda şöyle bir kafes aletimiz var. Onunla şekil vereceğiz. Daha sonra alıp hamurumuzun üzerine kapatıyoruz. Tüm işlemimizi bu şekilde yapmaya devam edelim. Şöyle kenarlarından biraz bastıralım, birbirlerine yapışsınlar. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye bu şekilde yapıp dizelim. Evet arkadaşlar, tüm kurabiyelerimizi yaptık. 180 derecelik fırında üzerleri hafif pembeleşinceye kadar pişiriyoruz. Evet, kurabiyelerimiz pişti arkadaşlar. Fırından çıkartabiliriz. Evet arkadaşlar, elmalı kurabiyemizi servis tabağımıza aldık. Üzerlerine bir miktar pudra şekeri serptik. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Afiyet olsun. Hoşça kalın.